Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil TR kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Bir haftada hesap fulleme serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Daha öncesinde yaptığımız gibi arkadaşlar, yeni açtığımız bir haftalık olan bir hesabı olabildiğince güçlendirmeye çalışacağız. Normalde hesapta 540 eFootball parası vardı arkadaşlar. Fakat mağaza kısmında eFootball parası indirimi vardı. Ben de 20 küsür TL'ye 350 eFootball parası satın aldım. Bunun sebebi de pazartesi günü Napoli Club Selection gelecek. Oradan da top açılımı yapmak istediğim için indirimli eFootball parasını satın aldım arkadaşlar. Bunun da bilgisini sizlere vermek istedim. Öncelikle şimdi görevler kısmında Match Pass satın alacağız arkadaşlar. Burada 250 futbol parasına satılan Match Pass'i satın alacağız. Hemen şimdi 250 futbol parasını bir verelim öncelikle. Burada tabii ki bolca adaylı sözleşme ve antrenör kazanıyoruz arkadaşlar. Diego Jota'yı da hediye ediyor. Çok güzel bir kart bence. Şöyle 200 futbol paramızı da geri almış olduk. 50 futbol parasını buradaki antrenör, adaylı sözleşme ve Jota'yı da almış olduk. Şimdi bunları da bildirimler kutusundan hemen alalım. Adaylı sözleşmeleri sonra kullanacağım arkadaşlar. Öncelikle normal sözleşme kısmından paket açacağız arkadaşlar. Haftanın oyuncularından ve El Clasico paketi açacağız. Şimdi haftanın oyuncularında bir tümünü gör diyelim öncelikle. Burada Benjamin Pavard, Chilwell, bu ikisinin gelmesini çok istiyorum arkadaşlar. Ücretsiz top açma hakkımızla birlikte arkadaşlar buradan 3 tane top açılımı yapacağım. Öncelikle ücretsiz de hemen anlaş diyelim. Umarım bu saydığım iki oyuncudan bir tanesini bulabiliriz. Chilwell olsun ya lütfen. Sol bek sorunumuz kalmaz en azından. Trossard sanırım 19 numara. O da hücum hattında birçok bölgede oynayabiliyor arkadaşlar. Özellikleri de gayet güzel bu arada. Normalde bu Chilwell ve şeyi istemesem, Pavard'ı istemesem Trossard'ın gelmesini isterdim. Atla diyelim şöyle. Yine de kullanırız arkadaşlar kendisini. Şöyle bir daha. En azından bir tanesini bulsak güzel olur ya. Pavard veya Chilwell'in. Şöyle 100 iptal dedim. Bir daha iptal dedim. Üçüncü de anlaşacağım arkadaşlar. Bakalım. Yine bir taktik falan deniyoruz ama çok zor tabii ki arkadaşlar.
Hadi herhangi bir lige gitme. Gitmedi. Zor dedik. Lütfen Pavard olsun. Frimpong olmasın. Pavard işte bu, zor dedik. Zoru başardık. Pavard'ı çıkardık arkadaşlar. Güzel oldu. Pavard defans hattında hem sağ bekte hem stoperde oynayabiliyor. Ve arkadaşlar stoperde oyuncu bulmak gerçekten zor olduğu için Pavard'ı istiyordum. Güzel oldu. Şimdi buradan Chilwell'i bulursak tadından yenmez tabii ki. Yine şöyle bir Chilwell'e tıklayalım. Bu arada ilk iki sıradaki oyuncuyu çıkarmışız. Gayet güzel yani. Şöyle Chilwell'in de yaratıcı oyun kurucuymuş. Aslında gerçi sol kanat olarak geldiği için büyük ihtimalle oyun tarzı da öyle kendisinin. İptal dedik. Bu sefer de buradan açacağım ya. Bakalım anlaştık. Chilwell gelmese de Pavard'ı bulduk en azından. Hedeflediğimiz oyunculardan bir tanesine ulaştık arkadaşlar. İngiltere 4 yıldız. Chilwell 4 yıldız değildi zaten. Nottingham Forest'ten sanırım bir oyuncu. Şöyle bir bakalım. Yok, Bournemouth sanırım ya. Şimdi takımın da tam adını yanlış telaffuz etmek istemiyorum arkadaşlar. Malum lisans yaması da olmadığı için Premier Lig'de. Ofansif orta saymış. Sol ayak. Aa, boyu da bayağı uzunmuş bu arada. 1.93. Şöyle kısaca bir özelliklerine bakayım arkadaşlar. Yavaş bir oyuncu tabii. Haliyle boyu da uzun olduğu için. Kalsın arkadaşlar. Yine kolektif gücümüzü arttırır kendisi. Şimdi arkadaşlar en önemli kısma geldik. Burada şöyle tümünü gör diyelim. Burada 3 tane oyuncunun gelmesi şart arkadaşlar. Benzema, Lewandowski veya Valverde. Yani bu 3 oyuncudan en az ikisini çıkarmamız gerekiyor. Umarım hedeflerimize burada ulaşabiliriz. Şöyle ilk toptan anlaş dedik. İlk toptan bir anlaşalım hemen hızlıca. Umarım Valverde, Benzema, Lewandowski bu saydığımız 3 oyuncudan bir tanesini bulabiliriz ilk topta. Bakalım kim gelecek? Barcelona'dan bir oyuncu 10 numara Ansu Fati. 98 genel dereceye çıkıyor kendisi. Şöyle atla dedik. Şöyle bir Benzema'ya tıklayalım. Geri diyelim. Valverde'ye de bir tıklayalım. Valverde'nin özellikleri gerçekten çok iyi arkadaşlar. Valverde'nin gelmesini diğer Lewandowski ve Benzema'ya oranla daha çok istiyorum. Bakalım ikinci topta kimi bulacağız?
Nedense Real Madrid'den oyuncu gelirse ilk Valverde gelecek gibi hissediyorum ama vallahi yani <laughs> hissiyatım kuvvetlidir arkadaşlar. Sonuç ortada, Valverde geldi. Güzel oldu. 99 genel dereceye ulaşıyor. Çok çok iyi arkadaşlar. Şöyle atla dedik. Şimdi geldik sona. Az önce ikinci topta Pavard'ı bulduk, haftanın oyuncularında istemiştik. Geldi burada ikinci topta Valverde'yi bulduk. Şimdi Lewandowski veya Benzema'yı bulabilecek miyiz? Umarım gelir ya. İkisi de 99 genel dereceye ulaşıyor. Çok çok da iyi forvetler tabii ki. Bitirici özellikleri, bitiriciliği çok yüksek forvetler. Anlaştık bakalım. Artık şansımız arkadaşlar. Lütfen Benzema veya Lewandowski olsun. İşte bu ya. Karim Benzema, yani bir an Rodrigo falan da gelebilir diye düşündüm Real Madrid'i görünce ama Benzema'yı bulduk arkadaşlar. Çok çok güzel oldu. Karim Benzema çok üst düzey bir oyuncu arkadaşlar. Şimdi ana sayfamıza bir dönelim arkadaşlar. Şimdi çıkardığımız oyuncular arkadaşlar bir kadromuza koyalım öncelikle. Şöyle alınma sırasında zaten sanırım. Evet, alınma sırasında listemiz. Pavard'ı şöyle bir alalım. Benzema'yı şöyle alacağız. Valverde'yi alalım. Jota şimdilik yedeklere koyalım Jota'yı. Ansu Fati'yi de yedeklere alalım. Bu ofansif orta sahamızı da alalım. Trossard'ı da alalım. Burada Oyarzabal'ı yedekleri alalım. Otavio'yu da alalım. Hatta şöyle yapalım. Şimdi burada Neymar'ımızı sol tarafa alalım. Messi'yi sağ tarafa alalım. Burada aslında Trossard ofansif orta saha oynuyor muymuş? Şöyle bir bakalım. Aa, oynuyormuş kendisi. Güzel. Güzel oldu. Ama ben şimdilik Oyarzabal'ı koyacağım arkadaşlar oraya. Şimdi arkadaşlar eksik kalan bölgelerdeki oyuncularımızı da adaylı sözleşme ve eFootball puanıyla oyuncu olarak bir tamamlamaya çalışalım. Şöyle öncelikle bir mağaza kısmına gidelim arkadaşlar. eFootball puanlarından 12.000 eFootball paramız var. Burada kaleci tabii ki Oliver Kahn'ı alacağım arkadaşlar. Şöyle direkt bir takas et dedik kendisine. 5000 eFootball puanını verelim. Şöyle direkt atlayalım arkadaşlar hızlıca.
Burada aslında sol bek Lodi'yi alabilirim ama Renan Lodi yerine burada Cuadrado'yu alacağım arkadaşlar. Sağ bekte de oynayabiliyor kendisi. Cuadrado'ya da bir 5000 futbol parası verelim hemen. Puanı daha doğrusu, özür dilerim. Şöyle atla dedik. Şimdi bu oyuncularımızı da hemen bir kadroya yerleştirelim. Şöyle sağ beki alalım. Oliver Kahn'ı da kaleye alalım. Şimdi stoper, defansif orta saha ve sol bek arkadaşlar. Bu mevkideki oyuncularımız eksik. Şimdi adaylı sözleşme kısmına bir gidelim hızlıca. Şimdi burada Tchouaméni'yi alacağım arkadaşlar zaten öncelikle. Hemen Tchouaméni ile bir anlaşalım. Valverde ile birlikte orta sahada güzel bir ikili olacaklar arkadaşlar. Buradaki diğer 5 yıldızlı adaylı sözleşmemizi ben Sergio Ramos'tan yana kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle Ramos'la da anlaşalım hemen. Şöyle atla dedik hızlıca. Burada aşağılarda 4 yıldızlı alabileceğimiz iyi oyuncu var mı? Aslında Lodi'yi alsaydık güzel olurdu. Sergio Dest 4 yıldızlıymış kendisi. Burada Ndombele'yi alalım arkadaşlar. Bir çünkü yedekleyebiliriz orta sahayı. Hem defansif orta saha hem göbek oynayabiliyor. Bildiğim kadarıyla Ndombele. Orta sahadaki yedeğimiz kendisi olsun. Burada bakalım şöyle. Aslında Japonya Ligi'nde sol bek var mı? 90'lık bir sol bek gözüküyor ama şurada. 4 yıldızmış kendisi de. Acaba ona versek mi şurada? Şuraya tekrardan bir bakalım. Bir hata yapmayalım. 4 yıldızda kullanabileceğimiz. Kore'ye çok gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Tele de bence o kadar verilmez. Zaten Diego Jota'mız var. Kore'ye yerine de Trossard çıkardık. O yüzden 4 yıldızlı adaylı sözleşmeyle bir tane buradan sol bek alalım hızlıca. Şöyle bitirici bekmiş kendisi. Pasları gayet güzel. Hızı fena değil ama hızlanması biraz yavaşmış. Bakalım başka sol bek oyuncusu var mı? 3 yıldızlıymış o da. Bir tane kendisinde kullanalım arkadaşlar 4 yıldızlıyı. Şöyle hızlıca atlayalım. Onu da kadromuza yerleştiririz. Hemen diğer oyuncuları da bir yerleştirelim arkadaşlar hızlıca. Şöyle Ramos'u defansa çekelim. Ndombele'yi yedekleyelim şöyle.
Sol bekimizi de alalım. Son olarak da Tchouaméni'yi defansif orta sahaya çektik. Burada Davis'i arkadaşlar sol bek de oynayabiliyor kendisi. Hem de stoper oynuyor. Yedekleyelim kendisini. Evet arkadaşlar, oyuncularımızı max seviyesine hemen getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde. 2686 kolektif gücüne ulaştık. Kalemizde Oliver Kahn, stoperlerde Ramos ve Pavard, sağ bekimiz Cuadrado, sol bekimiz Robertson, göbekte Valverde, hemen yanında Tchouaméni, önlerinde Oyarzabal, sağ açıkta Messi, solda Neymar, en uçta da Benzema arkadaşlar. Toplamda 5 tane 99'luk oyuncumuz var arkadaşlar. Yani gerçekten kadro muazzam ötesi oldu. Bir de pazartesi günü Napoli Club Selection geldiğinde istediğimiz oyuncuları çıkartırsak ben bu kadronun 2700'ü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yedeklerimizi de hemen şöyle gösterelim. Jota var, Ansu Fati var, Otavio, Trossard, Ndombele, ofansif orta sahamız ve bir tane de sol bekimiz var arkadaşlar yedek olarak. Hemen şöyle geri diyelim. Evet arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bence serinin en iyi kadrosunu oluşturduk diyebiliriz. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.